Efendim Tanrı'ya sığınırım şeytandan. Bismillahirrahmanirrahim. Güçlüleri tarz edinip efendine ortak koşanların ikiyüzlüce aldatıldıklarını, ne durumda olduklarını görmüyor musun? Uyguladıkları hileli düzenleri yanlış yollara yerleştirdi. Tasarladıkları muritlerini üzerlerine salacağız. Kuşatmak için rapor tuttular. Sertleştiler, onları taşlayarak atarak vurdular. Şiddetli bir şekilde geçim kaynaklarını çiğnedikten sonra onları dönüştürüp onların yerlerine tayin ettik. Bu mesaj benim şahsi fikrim değildir, Tanrı'dan gelen bir mesajdır. İnandığınız Kur'an'dan çıkan bir mesajdır. Eğer kötü sistemi düzeltmezseniz oluşturduğunuz bütün putlar sizlere saldıracaktır. Oluşturduğunuz bütün muritler sizlere saldıracaktır. Bunu size iletiyorum ve hiçbir şekilde ücret almadan iletiyorum. Mesaj, tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Dini yalnızca Allah'a adamanız gerekir. Kur'an'da daha çok bilmediğimiz bilgiler vardır. Kitap çıkınca okuyacaksınız. Büyük Hac Ekber günü, Büyük Münazara günü. Selam.